Journey to face the unknown and ponder the question.
Hadi bakalım Tony Stark severleri şöyle bir sahneye bekliyoruz. Hatırlarsanız Endgame'in son sahnesinde olaylar bir noktadan sonra doğaçlama bir şekilde ilerlemiş ve sevdiğimiz abilerden başta çapkın, yakışıklı bir dahi ancak sonrasında tam bir aile babası olan Tony'miz ipleri eline alıp olaya son noktayı koymuştu. Ki bu hareketi herkesi kurtarmış olsa da kendisinin hakkı rahmetine kavuşmasına ve arkasında gözü yaşlı bir aile bırakmasına da sebep olmuştu. Peki sonsuzluk taşlarını demir adam değil de Kaptan Amerika kullanmış olsaydı nasıl olurdu? Evet evet çalıştırın bakalım saksıları. Şimdi Marvel'da her şey konular olsun, karakterler olsun birbirine sımsıkı bağlı olduğundan o kadar çok olayı zincirleme bir şekilde değiştiriyor ki inanamazsınız. O yüzden hadi zaman kaybetmeden hangi kahramanın, hangi olayın ne durumda olabileceğine bir bakalım. Siz de o arada bir abone ol tuşuna uğrayın, ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Ah ulan Tony, sen şu an çok uzaktasın ama alternatif evren muhabbetleri sağ olsun şu evren içerisinde hala gündemden düşmüyorsun. Yok oradan Tom Cruise'u gelecek, yok buradan kendisi hortlayacak derken bir şekilde seni geri getirecekler gibi duruyor. Neyse, evet sonsuzluk taşlarını Kaptan Amerika kullanmış olsaydı bir kere Pepper kocasız, Morgan da babasız kalmayacaktı. Ki şurası da bir gerçek, manevi olarak babasız kalmayacak olan birisi de Spider-Man'di. Tony'nin bu geçmişe gitme olaylarına yeltenme sebebi bile en başta Peter Parker'dı. O yüzden böyle bir değişiklik ilk olarak Spider-Man'de Tony'nin ölümünden sonra yaşanılan olayların kökünden değişmesine sebep olurdu. Bir kere duruma şöyle bir üstün körü bakarsak Peter'a Tony'nin gözlüğü gelmez, Spidey Mysterio ile kapışmak zorunda kalmaz ve Örümcek Adam'ın kimliği de ortaya çıkmazdı. Lan üç Spidey olayını bile göremezdik. Tony'cim ölürken bile neler başardın be kardeşim. Sen huzur içinde uyu, biz böyle iyiyiz be dostum. He bir de Mysterio falan ölmemiş olurdu. Tamam tamam fazla da boş yapmadan devam edelim. Bir kere üç Spidey demişken aklıma geldi. Abi şu May hala öldükten sonra girilen triplerde de ufak bir sinirlenmedim değil. Arkadaş Sony ile Marvel birleşmeden önce siz değil miydiniz Peter'la Tony'yi yakınlaştırıp ben amca olayını bir nevi farklı bir şekilde yaşatmaya çalışan? Sonra anlaştınız, hoş güzel anladık da bu olay olmamış gibi mi yapalım? Yani demek istediğim bu çocuk değer verdiği birini zaten kaybetmişti. O yüzden May öldüğünde Peter'ın repliklerinin bir yerine Tony'yi sıkıştırsaydınız güzel olmaz mıydı ya? Tabi Tony yaşıyor olsaydı Peter gerçekten küçük bir demir Spidey'cik olarak takılmaya da devam ederdi. Öte yandan olayı bir de Kaptan Amerika açısından bakacak olursak mesela Falcon and the Winter Soldier gibi güzel bir diziyi büyük ihtimal izlememiş olurduk. Neden derseniz hatırlarsanız Kaptan taşları bırakmaya gidip dönmemişti ve yaşlı haliyle gelip bir nevi bayrak devir teslim töreni gibi kalkanı Sam'e vermişti.
Ancak taşları kullanıp ölmüş olsaydı malum bu devretme olayı olmayacaktı. Ve büyük ihtimal kırık kalkan şehrin herhangi bir yerinde bir simge olarak kullanılacaktı. Hemen bakınız, şu anda Tony'nin zırhını kullanan ben demir adamım, bu olay bana devredildi diyen biri var mı? Yok. Ekstra olarak bir kere Stark şirketi bu duruma düşmezdi. Ya adamlar bildiğin Nef binasını bize sığınak olarak gösterdiler ya. Ve Iron Man'in Endgame'deki artmış olan gücünü de düşünürsek çok farklı bir seviyeye ulaşmış olan Demir Adam yapımları da izliyor olabilirdik. Ayrıca taşları bırakmaya büyük ihtimal Tony giderdi ve babasıyla tekrardan muhabbet etme şansı da yakalayabilirdi. Tabi babasını sevdiği için tutup da onun yanında kalmazdı. Malum evde hanımla çocuk bekler. Evet, daha o kadar çok değişecek olay var ki biz üstünkörü şöyle olabilecek en temel konulara bir bakmış olduk. O yüzden sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Malum aramızda bu evrenin çok deli fanı olan arkadaşlar var. Eğer Kaptan Amerika taşları kullanmış olsaydı daha neler değişirdi, yorumlarda yağdırın gelsin. Ve ekstra olarak ya böyle olsaydı başlığı altında görmek istediğiniz konuları da yazmayı unutmayın. Bence bir abone ol tuşunu hak ettik be. Düşünsenize, biz olmasaydık kim bu kadar boşu yapacaktı? Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.